31 Mart yerel seçimleri çalışmalarına yoğun bir şekilde devam eden 65. Hükümet Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı AK Parti Düzce Belediye Başkan Adayı Dr. Faruk Özlü, Cedidiye Mahallesi çadır toplantısında vatandaşlarıyla bir araya geldi. Çadır toplantısına AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir ve AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin de katıldı. Düzce'de AK Parti ve MHP arasında ittifak olmadığının altını çizen Özlü, Türkiye'nin birçok yerinde MHP ile Cumhur İttifakı var ama Düzce'de ittifak yok. AK Parti olarak ne Düzce'de ne de ilçelerinde MHP ile ittifak söz konusu değil. Ayrı ayrı seçime giriyoruz dedi. Birçok CHP'li seçmenin CHP'nin Düzce'de aday çıkarmamasından rahatsız olduğunu söyleyen Özlü, "Bakın Düzce'de CHP'li arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Atatürk'ün partisinin Düzce'de seçimlere girmemesini ve başka bir siyasi partiyi desteklemesini kabul edemiyorum. Bu durumda birçok CHP'li kardeşimin yüreğini sızlatıyor. Koskoca CHP Düzce'de seçime giremiyor. Bir başka siyasi partinin lehine seçimden çekiliyor. Ben bunu milletimin takdirine bırakıyorum" şeklinde konuştu. Düzce'ye çivi çakmak isteyen, Düzce için çalışmak isteyen herkesi AK Parti çatısı altına bekleriz. Bu çerçevede yaptığım çağrılar karşılık buldu. Ben bu çağrılarımı tekrarlıyorum. Gelecek günler Düzce için çok aydınlık olacak ve Düzce'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi.
Ben bu çağrılarımı tekrarlıyorum. Bakın Düzce çok büyük bir yer değil. Burada inşallah hep beraber gelecek günlerde göreceğiz. Ve gelecek günler Düzce için çok aydınlık günler olacak. Çok parlak günler olacak. Ve Düzce'de sevgili kardeşlerim hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
HDP'nin 2014 yılında Düzce'ye aday çıkarttığını ancak 2019 yılında aday çıkarmayacak İYİ Parti ve CHP'ye destek olduğunu ifade eden Özlü, seçime giren bir de İYİ Parti var. İttifak içerisinde CHP ve HDP de var. Ben bunu söyleyince bana kızdılar. Benim sözlerim kişiler ile ilgili değil. Bu ittifakı Ankara'da kurgulayanlar ile ilgili şeklinde konuştu.
Benim sözlerim bu ittifakı Ankara'da kuranlarla ilgili. Yani Ankara'da bu ittifakı oluşturan, bu ittifakı kurgulayanlarla ilgili. Çünkü bakın sevgili kardeşlerim, CHP, bakın Düzce'de CHP'li arkadaşlarımız var. Onlar benim kardeşlerim, tertemiz CHP'li kardeşlerimiz var. Onlar benim kardeşlerim. Ve ben Atatürk'ün partisinin Düzce'de seçimlere girmemesini ve bir başka siyasi partiyi desteklemesini doğrusu hani kabul edemiyorum. Yani bunun da birçok CHP'li kardeşimin yüreğini sızlattığını düşünüyorum.
Bakın koskoca CHP, yani koskoca CHP Düzce'de seçime giremiyor. Ne yapıyor? Bir başka siyasi partinin lehine seçimden çekiliyor. Çok acı bir şey ama ben bunu milletimizin takdirine bırakıyorum.